Çözmede geleneksel ortaklarımızdır. Gençlerin böylesi yapıcı, çok yönlü bir etkileşime giderek daha aktif olarak katılmaları önemlidir İfadelerini kullandı.
Assalamu alaikum.
Алейкум ассалям.
Putin'in Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov ve Çeçenistan müftüsü Salah Mehziyev'le birlikte başkent Grozny'de yeni yapılan Hazreti İsa Camii'ni gezdi. Putin'in camiye hediye ettiği altın kaplamalı ve değerli taşlarla süslenmiş Kur'an-ı Kerim'i eline alarak öptüğü anlar dikkat çekti.
Не могу не вспомнить э, строки из э, священного Корана, где сказано: «Вспомните милость
Putin, Şam, Emevi, Camii'ne Beyaz Minare'den indi. Grozny'de yapılan Hazreti İsa Camii'ni açtı. Kısaca Beyaz Minare Şam, Emevi